Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte nasıl bunun gibi böyle logo yapılır onu göstereceğim. Bunu Pixellab'dan yapıyorum. Bakın. Yani aslında bunu çekmeyeceğim. Yani bunun gibi bir şey yapmayacağım. Bunu da silelim. Burada size text falan şöyle bir arka plan lazım size. Buradan artı işaretine basıyoruz. From Gallery diyoruz. Ve buradan galerimizden herhangi bir fotoğraf seçiyoruz. Tabii eğer yüklenirse. Güzel. Buradan ben Leon'u seçeceğim. Ama arkadaşlar bazı PNG'leri hemen nasıl şey yapacağınızı göstereyim. Google'a giriyorsunuz. Gumball Characters PNG. Sitenin adı da, ben onu ana şeyime yükledim. Remove BG noktayı sil abi. Remove BG sitenin adı. Eğer olmazsa, arka plan silinmezse mesela hemen nasıl indireceğinizi göstereyim bu arada. Bakalım bir tane çalışmayan fotoğrafa. Mesela bakın Leon. Şu anda arka planı var. Ama ben onu şeyden yaptım. Bakın ilk indirdiğimde böyleydi. Ve bakın arka plan gözüküyordu. İşte bunu böyle siliyor. Çok güzel bir şekilde. Hemen buradan ilk önce arka plan seçelim. Hemen tasarıma geçmeyelim. Bakın bundan gibi tasarımlar yaparız. Bunu seçeceğim ben. Bütün tasarımlarımda bunu kullanıyorum. Bunu birazcık büyükletelim. Aşağı indirelim. Güzel. Bunun rengini de değiştirelim. Mesela hangisini yapıyorum? Ben Leon değil mi? Buradan orta şey var ya, mesela A'dadır. Siz de bu orta şeyine giriyorsunuz. Aşağıda mavi zaten görüyorsunuz. Buradan Color Filters, ona basıyorsunuz. Su rengini değiştiriyor. Onu ben böyle bir şey yapacağım. Bunu elinizden geldiğince dikkat çekmeyecek bir renk yapın. Mesela karanlık yapın. Zaten çok fazla dikkat çekmemesi lazım. İnsanlar ilk sizin tasarımınıza bakması lazım. Buradan iki tane şey yapabilirsiniz. Shapes'e basıp kare bir şekilde karakterinizi kareye sığdırabilirsiniz. Veya bunu görünmez yapıp geliyorsunuz aşağıya. Stroke'u şey yapıyorsunuz ve böyle bir halka ortaya çıkıyor. Buradan gradient seçiyorsunuz ve istediğinizi yapıyorsunuz. Ben bunu birazcık daha arttıracağım. 5 idare edilir. Güzel. Bunu birazcık daha büyükletelim. Hop. Çok güzel.
Böylece rengarenk bir şekilde elde ediyoruz. Eğer daire şekilde yapsaydık o daire şeyi rengarenk olurdu. İşte seçtiğimiz renk olurdu. Size tavsiyem mesela gradient seçin. Yani durun. Ben tekrardan yapayım. Bunu full yapıyorsunuz. Radius'ı %100 yapıyorsunuz. Büyükle diyorsunuz. Ve aşağı iniyorsunuz. Burada opacity var. Bunu 0 yapıyorsunuz. Böylece bu görünmez oluyor. Aşağı iniyorsunuz. Stroke. Bakın. Bu stroke. Bunu arttırıyorsunuz ve böyle bir şey çıkıyor. Ondan sonra bunu da görünmez falan yapabilirsiniz yani mesela. Bakın bu da görünmez olabiliyor. Buradan gradient seçiyorsunuz ve buradan renk seçiyorsunuz. İsterseniz color da seçebilirsiniz. Color'dan da mesela bu olur, bu olur falan. Herhangi bir renk işte. Tamam, bu şimdi hazır. Şimdi tekrardan artı from gallery diyoruz. Ve Leon seçiyoruz. Evet, Leon. Bakın az önce olmamıştı ama remove BG sayesinde oldu. Bunu biraz küçültelim ama ayağının görünmemesi için orta kısmına geri geliyoruz. Burada silgi var. Buna basıyoruz ve yukarıda ikisini de fullliyoruz. Bacakları çirkin olur eğer görünürse. Bunu böyle yapalım. Tamam. Bakın çok güzel bir şekilde elde ettik Leon'umuzu. Tekrardan artı text. Buradan iki tane yöntem var. Hop, bakın iki tane yöntem var. Bunu böyle yapıp eğer çift tıklarsanız ad değiştirebiliyorsunuz. Veya mesela bu sizde böyledir. Katman kısmından da şey neydi? Mesela arka plan sabitleyelim de mesela arka planı tıkladığımda bakın hiçbir şey olmuyor. Şimdi text'e tıklıyorum. Kaleme basıyorum. Kalem tekrardan yazabiliyorum. Ben buraya Koosye yazacağım. Büyük harflerle. Tasarımlar büyük harflerle güzel olur. Onu birazcık ortalamanız lazım. Onun için de eğer kapı açıldı. Her neyse. Tasarımınıza mesela ortalamanız kötüyse mesela hangi nasıl orta bilmiyorum diyorsanız relatif pozisyona geliyoruz. Orta, boom. Şimdi buna relatif pozisyon orta, boom. Ama bunu birazcık yukarıda kullanacağım. Böyle. Şimdi Koosye yazdık ya buraya. Mesela kanalın adı Koosye, siz istediğinizi yapabilirsiniz. Buraya A büyük A harfi var. Oraya geliyoruz. Ve color diyoruz. Buradan direkt değiştireceğiz. Ben buradan hangisini kullansam diye düşünüyorum. Bu sarıyı kullanacağım. Evet.
Ondan sonra geliyorum font. Evet, burada font var. Buradan benim indirdiğim 3 tane şey, 1 2 3 4 tane font var işte. Aslında farklı bunlar. Bu ikisi farklı desek 5. Ne fark var diyorsanız da şey, bir tanesi boşluk, bir tanesi boşluksuz. Hangisini kullansam? Böyle şey Vermi Vibes de var. Ve fontları ben yani linklerini bilmiyorum ama şey bulabilirsiniz. Mesela bu Blow Brush yazarsanız YouTube'dan veya Google'dan Blow Brush font indir falan direkt çıkar yani. Ben Evogria Italic kullanacağım. Bakın çok güzel Evogria Italic. Bunu birazcık daha büyüteceğim. Çünkü ikinci yazıda yapacağım. Çok güzel oldu böyle bu. Evet. <clears throat> Buraya katman kısmını tekrar basıyoruz. Koosye yazısı var ya. Kilitli kısmını değil de onun bir yanındaki buna tıklıyoruz. Bakın. Ondan sonra burada iki sayfa gibi bir şey var. Ona basıyoruz. Bakın iki sayfa şu anda basılı tuttum. Ona basıyoruz. Yazıyı kopyalıyor. Sonra tekrardan çift yazıyorum. Buraya design. Ama büyük harflerle yazacağım. Zaten buraya bastığımda design. Bunu büyük harf yapıyor. Design. Evet, bakın. Oldu. Ama size tavsiyem, mesela ben designciyim ya. Design'ı büyük yazdım. Çok güzel. Bunu küçülttüm ve design yazısını büyüttüm. Birinci tasarımımız bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Bakın böyle. Bakın birazcık daha aşağı indireyim bunu da. Aslında bunu birazcık daha aşağı indirsek böyle. Sonra bunu birazcık daha küçültsek. Çok güzel. Bunu da daha büyütelim. Güzel. Şimdi gölgelendirmeye falan geçiyoruz. Ortada eğer çember yapmanızı istemiyorsanız geçebilirsiniz. Inner Shadow var. Bunu açıp siyah yapın. Ama blur'u çok fazla kullanmayın. Çünkü bakın siyah yapabiliyor onu. Yani blur'u iki yapsanız güzel olur. Bu da işte yukarıdan aşağıdan nasıl yapıldığını gösteriyor işte. Sıradan. Evet. Bunda 0 0 artık tutturabilirsem güzel. Blur'u da 0 yapalım. Bunu da kapatalım. Ben çok sevmiyorum blur'u. Shadow. En güzeli shadow. Siyah yapıyorum. Blur'unu artırıyorum. Ve arka planda bakarsanız bir hareketlilik var. Gölgelendirilmesi çok güzel. <clears throat> Sonra stroke'a basıyoruz. Mesela beyaz mı olsun, siyah mı olsun? Ben siyah kullanıyorum. Şimdi bu bu kadar oldu. Çok güzel oldu da. Bunu da birazcık daha büyütelim de. Tekrardan büyüt. Ya bunu birazcık küçültmemiz lazım sanırım. Evet, tamam oldu. Çemberin içine yapmaya çok önem veriyorum ben. Mesela çemberin içine yapmaya çok önem veriyorum içine. Yani istemiyorum böyle çizgide falan kalsın. Güzel. Bunu birazcık daha ortalayalım, ortalayalım, ortalayalım. Aslında buradan hepsini ortalarsanız çok güzel olur. Ortala, tamam. Sonra bunu ortaladım, tamam. Sonra bu yazıları A'dan, A kısmından relatif pozisyon ortala, tamam. Relatif pozisyon ortala, tamam. Böyle bir durum elde ettik. Ve şimdi artık Leon'a geçebiliriz. Leon'a tekrardan hay ya, tamam. <coughs> Yok bir şey. Devam ki. Buradan Inner Shadow açıyorum. Bakayım. Bu tür karakterlere Inner Shadow yakışıyor. Mesela nasıl diyeyim? Bakın böyle gölgelendirebilirsiniz. Alttan üstten böyle. Ben böyle kullanıyorum bazılarını. Tabi eğer arka plan karanlıksa, yani gerçekçi olmasını istiyorsanız arka planda şey yapabilirsiniz. Tamam, ben böyle kullandım. Güzel de oldu. Dediğim gibi o Blue Inner Shadow şeye yakışıyor sadece. İlk tasarım göstereceğim buradan size. Bu arkadaki gölgelendirilmesi aynı, bakın. Oldu. Şimdi stroke gene siyah yapın. Açın siyah. Ve bunu da bitirdik. Şimdi Koosye yazısına tekrardan A'dan geliyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz ve Inner Shadow açıyorum. Siyah yapıyorum. Ben bunu 3D yapmak için kullanıyorum bunları bazen. Bunu bildiğim şey bulanıklaştırdı. Ben bunu 1 yapayım. 0. Evet, 0 güzel ya. Bunu kullanmayacağım. Siyah yapsam. Blur'unu da arttırsam siyah. Blur çok güzel oluyor ya.
Blur'u çok fazla şey yapmayın. 11'de idealdir. Bunu da böyle, sonradan da böyle çok güzel. Sonra design'e geliyorum. Yok, stroke yaptım mı? Stroke yapmamışım. Buradan gradient yapabilirsiniz. Ben color'dan kullanacağım. Siyah tekrardan. Yani bakın çok güzel görünüyor bu. Ve bakın 3D oldu. Yani farkında olmadan 3D oldu. Siyah yapın. Blur'unu arttırmayın. Aslında bunu sevdiğiniz rengi yapıp mesela bakın hiç fark anlaşılmıyor. Mesela sarı, mesela benimki sarı turuncu arası ya, bunu böyle. Bunu birazcık daha böyle. Bakın böyle oldu. Basit. Bunu açıyorum. Siyah yapıyorum. Açıyorum. 11'de kullandım. Aynı yazıyı, bütün yazıyı böyle kaplayacak şekilde yapıyorum. Çok güzel oldu. Stroke aç. Siyah yap. Birazcık daha geniş yap. Tamam. Bu şekilde de bunu elde ettik. Birinci tasarımımız böyle. Buradan yukarıdan sayfa gibi bir şey var. Bunu yapıp save as image yapın. Sonradan PNG diyerek kaydedin. Save to gallery. Bundan sonra reklam çıkıyor. Ben reklamı bitirip geleyim. <clears throat> Evet, geldim. İkinci tasarımımıza hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Hemen bu böyle bakın. Koosye, bakın böyle bir yazı var. Hayır, git git. Seni daha şimdi yaptım. From gallery. Bakın bu Koosye var ya işte böyle hani burada bakın burada böyle bunun gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Çok basit yaptım da. Yani gerçekten çok kolay. Nereye indim ama? Bunları şey H X A K I Haksim diye okunuyor. Haksi ne bileyim. İşte bundan buldum, arka planı böyle bakın delikli. Bunu açıyorum. Linkini verir miyim bilmiyorum. Bu vereceğim ya, muhtemelen vereceğim. Evet, bunun linki aşağıda var. Bunu böyle yapıyorum ve bunu kilitliyorum. Artık bununla bir işimiz yok. Arka plan diyorsun ama nasıl işimiz yok falan. Gerçekten işimiz yok. Şimdi tekrardan bunu kullanıyoruz. Ama bunu da aynı şekilde bütün ekran kaplayacak bir şekilde böyle. Üf, yazı bitmedi ki ya. Güzel, bakın böyle elde ettik. Şimdi indireceğim şekilde bu böyle siyah pençedir. Bakın siyah olarak görünür. Siliyoruz. From gallery. Size verdiğim ben şeyden yapabilirsiniz ama ben yaptım fotoğraflar. Nerede? Metallic Haxi.
Bakın pençe böyle. Ama bunu siz bu tarafa çevirirseniz daha güzel olur diye düşünüyorum. Göz kararı ile büyükletiyorsunuz. Yön yapıyorsunuz. Güzel. Şimdi neydi? Evet. Text yazı ekliyoruz. Bunu böyle, sen burada kal. Bence bunu ve bunu şey yapalım. Bunu böyle çevirelim. Ve buraya Koosye yapalım. Evet ve bunu büyükletelim. Elimizden geldiğince nasıl büyütebiliyorsak büyütelim böyle. Çok güzel oldu. Ve bakın. Buraya stroke neydi? Stroke nerede? Ha bakın. Şey neydi? Font. Font da bu. Blue Rush fontu. Bakın font ile bayağı yakıştı. Sonra bunu büyükletiyorum. Daha çok böyle yapıyorum. Tamam. Ve tek şimdi yapmamız gereken şeydi. İşte buna tıklıyoruz. Hala burada kalsın. Stroke. Bunu açıyorum. Siyah yapıyorum. Elimizden geldiğince büyükletiyoruz. En maksimum 30. Tamam mı? Maksimum 30 böyle. Ben 32. Evet, 32 de yaptım. Görünmesin de yazı. Birazcık daha büyükletmeyi düşünüyorum. Evet. Güzel. Yazı daha çok belli olsun diye. Bunu da böyle yaptım. Bunu da birazcık daha böyle yaptım. Güzel. Bu, birazcık daha büyüteyim ya. Evet. Sanki yetersiz gibi. Bunu üşenin. Yani korkmayın. Bir şey olmaz zaten. Tasarım böyle. Güzel. Onu birazcık daha büyütürsek, aşağı indir, büyütürsek, yukarı indir. Bunu birazcık böyle güzel. Koosye'yi bu şekilde elde ettik. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl arka plan rengini şey yapacaksınız. Çok basit. A yazısı, ilerliyorum, ilerliyorum. Texture diye bir bölüm var. Burada resim şeyi var. Ona tıklıyorum. Ve seçtiğimiz arka plan var ya, metal. Onu tekrardan seçiyoruz ve aşağıdaki şeyi açıyorum. İşte bunu da böyle falan ayarlayacağım. Ben 130'da kullandım. Çok çok güzel oldu. Bakın arka planın şekliyle uyuştu. Şimdi Emboss'u açarsak kötü gözüküyor. Evet. O zaman kalsın emboss. Bende bir sorun var emboss'ta. Nedense anlamadım. Çok güzel. Hop hop. Burayı kapatalım. Shadow aç. Siyah yap. Blur. Güzel. Aşağı indir. Yok. Bunu da kapatalım. Yani şu anda güzel. Yani böyle kalacak. Ve sizin yapmanız gereken şu orta yere tekrar tıklıyoruz. Ve nerede lan bu? Nasıl yapıyorduk ki? Nasıl yapıyorduk ki? Sanırım onun kilidini şey yapmayacaktık. Güzel, açacağım. Buraya geldim. Buna tıkladım. Ve burada Erase Color var. Tıkladım, açtım. Burada şey diye bir bölüm var. Buna tıkladım. Ve diyor ki renk seçin. Ben siyah seçeceğim. Yani arka bunu seçtim. O nerede? Olmadı bu. Fail bu. Bunu fail olarak. He, pardon, yanlış yaptım. Çok kötü yanlış yaptım. Aynı şeyleri ben tekrar yapıp geleceğim. Evet, tekrardan yaptım her şeyi. Sonra az önce fazla ses gelebilir, özür dilerim. Buradan katman kısmına geliyoruz ve burada şey var, neydi? Bu var, buna tıklıyorum ve şu, şu ve şu. Evet. Üçünü seçtim tik olarak ve buradan şey değildi. Onun yanındaki bakın neydi? Tik işareti var ya, onun yanındaki birleştirme şeyi. Evet diyorum ve birleştirdi. Artık bunlar tek bir dosya haline geldi. Bunu biraz daha büyüteceğim. Bunu da böyle. Çok güzel. Ondan sonra burada ya, buradan ortadaki şeye geliyorum tekrardan ve Erase Color açıyorum ve bakın böyle bir şey. Pardon, bir saniye. Heh, tamam, geldim. Şey bu buna tek basıyoruz tekrardan ve siyah rengi seçiyorum. Evet diyorum. Ve gördüğünüz gibi deli dehşet bir şey oldu. Bakın çok güzel oldu.
Yani çok güzel oldu bence. Bence ama. Ama siz bunu daha güzel yapabilirsiniz. Yani renginin şeyini falan ayarlayabilirsiniz. Ben ayarlayamadım. Hızlıca şey yaptığım için mesela inner shadow'u açıp açıp siyah yapabilirsiniz. Shadow açıp siyah yapabilirsiniz. Shadow açıp mesela ben siyah yaptım. Böyle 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 kullandım yani. Çok güzel oldu. Aşağı indirdim. Fazla birazcık daha böyle. Güzel. Acaba stroke açabilir miyim hocam? Siyah. Aç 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 aç. Stroke hiç utanmadan aç. Ama bunu fazla açmayacaksınız. Çok güzel oldu. Bakın koosye yazısı pençelerle yapılmıştır. Kaydetmeyi unuttum. Kaydedeceğim tekrardan. Save as image. O ses neydi lan? Öf. PNG yapıyorum. Save to gallery diyorum. Ve reklam izleyip geleceğim. Yani arkadaşlar şunu demem lazım. Reklamı da izlemenize gerek yok. Ben ayrıldım. Galeriye geliyorum. Ve bakın ikisi de galerimde kaydedildi. Çok güzel fotoğraflar oldu ikisi de. Ama en güzeli bence bu. Nasıl logo yapılır bunu öğrettim size. Ne bileyim işte. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.